Şeyi hatırlatmak istiyorum eğer e, uygunsa. Tabii birçok konuyu konuşuyoruz. Ukrayna üzerinden konuşuyoruz ama Türkiye üzerinden konuşulması gereken bir özel bir konu daha var. Yani Karadeniz'deki e, bu savaştan dolayı etkilenen bir nakliye problemi var. Ona biraz girmek istiyorum. E, acil bir durumu da var. Bir girebilir miyim eğer şeyse, mümkünse?
Tabii.
Bir haritayı koyabilirlerse arkadaşlar, şu e, bu mayınla ilgili harita vardı ya, onu bir koyabilirlerse. Çünkü biz hep olaylara Ukrayna üzerinden bakıyoruz, Rusya üzerinden bakıyoruz. Ama bu işin e, sosyoekonomik e, bir durumu da var. E, onu da e, biraz deşmek lazım. Çünkü birçok kişi e, bu konuyu e, artık konuşmaya başladı. Hatta problemler de başlayacak. Çünkü hatırlarsanız şunu söylemiştik. Gıdayı konuştuk. Bu sene Ukrayna üretim yapamayacak. Bazı konular e, farklı yerlere gidecek. Şimdi Karadeniz'in e, birçok bölgesinde biliyorsunuz çeşitli fabrikalar var. Özellikle demir çelik dahil olmak üzere birçok fabrikanın ham maddesi yurt dışından geliyor. Bu yurt dışından gelen e, malzemeler de işte Çanakkale Boğazı, Marmara ve Karadeniz'i geçip e, limanlarımıza, bizim e, fabrikaların olduğu bölgelere geliyor. Karadeniz'deki kıyılara geliyor ve o kıyılardaki malı boşaltıyorlar. Onlar işliyorlar ve tekrar satıyorlar. Dünyadaki çelik üretiminde, özellikle inşaat demiri üretiminde dünyanın en fazla üretim yapan ülkesi biziz. Bazı yerlerde ikinci ve üçüncü. Ve bunun ham maddesinin büyük bir çoğunluğu hurda ham maddesiyle geliyor. Ama e, savaş öncesinde verilen e, anlaşmalarla yola çıkan gemiler geliyorlar. Ama şu anda sigorta yüzünden, özellikle sigortanın da merkezi İngiltere, Karadeniz'e gemilerin girişiyle ilgili sigorta kapsamına almadıkları için açıkçası bu bölgedeki birçok fabrika on beş ile bir ay sonrası için açıkçası problem yaşamaya başlayacaklar. Yani Türkiye'nin e, şu andaki pozisyon itibariyle gemilerin e, Türkiye'ye girebilmesi için sigorta sorununu aynı Rusya'nın yaptığı gibi bir şekilde çözmesi gerekiyor. Rusya, Rusya'dan çıkacak olan gemilere de müsaade edilmediği için bu sigorta problemini Rusya kendi içinde çözmeye çalışıyor ve bir formülasyon bulmuş. Eğer biz de Karadeniz'e girecek olan gemilere sigorta kapsamında eğer alamazsak e, gemilerin hiçbirine yükleme yapılamayacak durumda.
O zaman e, sigorta kapsamına alınması gerekiyor.
Yani Türkiye'nin devreye girmesi gerekiyor. Çünkü sigorta şirketleri şu anda Karadeniz'de bir savaş hali e, olduğu için gemilerini buraya sigorta yaptırarak göndermek istemiyorlar. Ama burada yurt dışından devamlı bir mal sevkiyatı var ve burada çalışan çok önemli fabrikalar var.
Bu fabrikaların ham maddesi dışarıdan geliyor.
Buradan yetkililere iletmiş olalım o zaman.
Ya bence önemli bir konu. Bakın hani zaman zaman şeyi konuşuyoruz, Ukrayna'yı konuşuyoruz, Rusya'yı konuşuyoruz ama Türkiye'nin etkileneceği ana konulardan Karadeniz bir kez daha, hani Çernobil'de patlama oluyor, Karadeniz etkileniyor. Karadeniz'de bir olay oluyor, Karadeniz etkileniyor. İşte mayın oluyor, Karadeniz'deki balıkçılar etkileniyor. Bu sefer Karadeniz'deki sanayi etkilenmek üzere. Ya ben açık ve net söylüyorum, bir an önce tedbir alınsın.
Karadeniz'deki
Sevkiyat, sevkiyat durabilir, fabrikalar kontağı kapatabilir.
çok teşekkürler.